Merhabalar efendim, altıncı derste yine birlikteyiz. Geçen dersimizde did öğrenmiştik. Yani geçmişte ben bunu yaptım, sen şunu yaptın, ben oraya gittim, sen şunu yedin, onlar şunu çözdü gibi. Geçmişte yaptığımız bir şeyden bahsederken did kullanacağımızı öğrenmiştik. Gıcık huyları vardı, do ve does gibi aynı, öyle değil mi? Bunları unutmadık. Bütün pratiklerimizi, dokümanlarımızı, materyallerimizi yaladık, yuttuk. Şimdi altıncı dersteyizdir umarım. altıncı dersimizin konusu can arkadaşlar. Yine bir yardımcı öğreneceğiz. Ne demiştik zaten? Biz bu dili konuşurken en çok ihtiyaç duyacağımız şey, en çok bil-, en fazla, en çok bilmemiz gereken şey yardımcılar, yardımcı fiiller. Can de onlardan bir tanesi. Bugüne kadar, bu derse kadar neler öğrendik biz? Am is are öğrendik, was were öğrendik, yani be adı altında bunları toplayabiliriz. Do does öğrendik, did öğrendik. Şimdi sıra can'e geldi. Peki can ne demektir? Can ne için kullanılır? Nerede kullanılır? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle zaten nerede kullanıldığından hatta hiç bahsetmeyelim. Çünkü ta ilk dersimizde biz ne yapmıştık? Bir cümle sıralaması vermiştik. Öyle değil mi? I, you, we, they, he, she, it, sonra yardımcı fiil, sonra fiil veya isim demiştik. Yardımcı fiil olan can de nerede kullanılacak? I, you, we, they, he, she, it'ten hemen sonra kullanılacak olumlu ve olumsuz cümlelerde. Soru cümlesinde ne yapıyorduk? Hop, switch yapıyorduk değil mi? Şimdi can arkadaşlar, ben vücut dilimle can'i şöyle ifade ediyorum. Şöyle bakın. Kaslı, kasımı göstererek böyle maskülen bir duruş. Sert, evet, vaa, yapabilirim. İşte can budur. Can, ben bunu yapabilirim. Bunu halledebilirim. Bende bu yetenek var. Bende bu güç var. Bende bu para var. Bende bu zaman var. Bu işi halledebilirim manasını veriyor. Can kendisinden sonra gelen mekmaklıya ebilmek anlamı katıyor arkadaşlar. Mesela şimdi ben şuraya bir cümle yazayım. Diyeyim ki I go. Ben giderim. Ne yaptım? I go. Do'yu ortaya çıkarmadım. Genel olarak ben giderim dedim. Şimdi I go cümlesini can ile kuracağım. Yardımcı pozisyonundaki o görünmez do yerine can yazacağım. Bakın ne olacak? I can go. Ne oldu? Şimdi go gitmek. Can go gidebilir. E bir de ben var orada. I can go. Ben gidebilirim. Evet, yaşasın. Bunu yapabilirim demiş olduk. Bunu mesela bir olumsuz yapalım. Nasıl yapacağız acaba? Olumsuz yaparken ne yapıyorduk? Biz hop can. I, you, we, they, he, she, it, can. Yani bu husustaki yardımcımız, bu cümledeki yardımcımız. Hemen yanına bir not getireceğim. Yani ne olacak benim cümlem?
I can not go. Ben gidemem. Bakın vücut hareketlerimi çok iyi inceleyin ve bunları lütfen ama lütfen tekrar edin. Benimle birlikte sanki böyle aynı sınıftaymışız gibi şunları yapın lütfen. I can not go. Ben gidemem. Mesela ben yüzemem diyelim. I can not swim. Bu kadar. Mesela ben seni görebiliyorum. I can see you. Hmm, seni görebiliyorum. I can see you. I can see you. Peki bu cümleyi bir soru yapalım mı? Ne demiştik? I can go ya da I cannot go demiştik. Ben gidebilirim canım. Aa demiştik. Hmm, acaba gidebilir miyim desek mi? Diyelim. Ne yapacağız? Hop, switch. Öyle değil mi? Yani I can go olacak size can I go? Can I go? Can I go? Ben gidebilir miyim ya? Can you swim? Sen yüzebiliyor musun? Öyle değil mi? Can she speak English? O İngilizce konuşabiliyor mu? İşte gördüğünüz gibi can e, çok işlevsel ve bizim günlük hayatta İngilizce konuşurken bir iş sahasında, yani business life dediğiniz o yerde olsun, dışarıda olsun, bir turist gördüğümüzde yurt dışında olsun çok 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 fazla ihtiyaç duyacağımız bir yardımcı. O yüzden bunu böyle sular seller gibi öğreneceğiz. Ezberlemeyeceğiz. Öğreneceğiz. Bol bol cümle kuracağız bununla. Ben gidebilirim, sen gidemezsin, sen uçabilir misin gibi trilyon tane zaten materyal var. Materyalleri girip bunları halledeceğiz. Şimdi can sadece bir yetenekten, bir yapılabiliteden bahsetmez. Can ayrıca bir olasılıktan da bahsedebilir. Hmm, evet evet bugün yağmur yağabilir. Yani belki yağabilir şeklinde can'i kullanabiliriz. Lakin bu sadece e, herkesin bildiği durumlarda böyledir. Yani özel olasılıklarda, özel olasılık nedir? Mesela hmm, Ayşe bugün partiye gelmeyebilir. Bu Ayşe'nin özeli. Okey? Ama mesela atıyorum kış mevsiminde çok kar yağabilir derken böyle genel bir olasılık, herkesin tahmin edebileceği, herkesin öngörebileceği bir olasılıktan bahsederken can'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşınız diyor ki ben diyor birader yarın Trabzon'a gideceğim. Sence umbrella almalı mıyım? Yani bir şemsiye almalı mıyım diyor. Sen de diyorsun ki it can rain a lot in Trabzon. Trabzon'da çok yağmur yağabilir. Yani zaten bunu herkes biliyor, bu olasılığı. Trabzon'da çok yağmur e, yağma olasılığını zaten çoğu insan bilir. İşte böyle genel geçer possibility'lerde, e, az önce söylediğim şeyin Türkçesini şimdi hatırlıyorum. Olasılıklarda biz can'i kullanabiliyoruz. Ne dedik mesela? It can rain a lot in Trabzon. Peki şu cümleye biraz bakalım mı? Hazır can'deyiz ama biraz konuyu saptırsak da bir bakalım. Neden yağmur yağabilir derken cümleye it diye başladım ki ben? Hmm.
Şimdi I diyemem, ben yağabilirim olur. He, she diyemem çünkü bir erkek ya da bir bayan kadın dışarıda yağmıyor. E şimdi you, we, they diyemem, sen, ben, biz falan olmuyor. Geriye ne kaldı? Hava dediğimiz şey, yani bu atıyorum bulutlar olsun, e, bu hava olayları olsun. Biz bunlardan bahsederken hep it ile başlarız zaten cümleye. Çünkü ortada bir cinsiyet yok. Öyle değil mi? It can rain. Yağmur yağabilir. It can snow. İşte kar yağabilir gibi. Okey? Her zaman hava durumundan bahsederken cümlelerimize it ile başlamak farzdır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ne dedik şimdi yeteneklerimizden? Evet yapabilirim veya hayır yapamam derken can'i kullanıyoruz. Genel olasılıklardan, herkesin tahmin edebileceği, öngörebileceği olasılıklardan bahsederken kullanabiliyoruz. Bir de arkadaşlar can'le biz izin verebiliriz veya bir şeyi kısıtlayabiliriz. Değil mi? Mesela ee, misafir geldi evinize. Siz evinizin salonunda sigara içirtmiyorsunuz veya tütün mamulleri tükettirmiyorsunuz kimseye. Bir baktınız komşunuz sizin evinizde geldi yakıyor. Ne diyeceğiz hemen? Aa dur dur dur, burada sigara içemezsin. Yapamazsın, beceremezsin, yasak derken bunu kullanabilirim olumsuz şekilde. Nasıl diyeceğim ben bunu? You cannot smoke here. You cannot smoke here. Sen burada sigara içemezsin. Bakın ne yapıyorum? You cannot smoke here. Burada sigara içemezsin. Ondan sonra mesela eşiniz de diyor ki orada içebilirsin mesela, o odada ya da balkonda içebilirsin diyecek. Bakın izin verecek. Git orada yapabilirsin. Nasıl diyor? You can smoke there. Tekrar ediyorum. You can smoke there. Orada sigara içebilirsin. Okay? There ifadesinde de yine bir sesi var. Lanet bir ses biliyorum. Bazılarınız bunu beceremiyor. Ama inanın zaman içerisinde bu artık yerine oturacak. Şu anda altı aylık bir çocuğum var. O da bazı kelimeleri konuşamıyor. Sürekli ı, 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 ı diyor. Bu çocuk biliyorum ki üç dört ay içerisinde artık bir şeyler söylemeye başlayacak. Tamam şimdi hı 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 diyor ama ileride bu telaffuz düzelecek. İşte biz de doğal süreci böyle takip edersek çok sağlıklı olur. Biz de there diyemeyeceğiz belki. Der diyelim ilk etapta, problem yok. Karşıdakine mesajı vermek önemli zaten. Bizim kafamızdaki amaç o olmalı. Ben karşıdakine mesajı vereyim. It's okay. Gerisi sıkıntı yok. Okay? Şimdi ne yaptık? Toparlayacak olursak can dedik. Evet, yapabilirim. Ha, yapabilirsin demek. Ne dedik? Genel, herkesin öngörebileceği possibility'ler, olasılıklardan. Evet evet, Trabzon'da çok yağmur yağabilir. Hmm, arabanın yağını kontrol etmezsen bozulabilir. Değil mi? Bunu herkes bilir, arabanın bu bozulma ihtimalini, yağını kontrol etmediği müddetçe. Üçte ne dedik? İzin vermek veya bir şeyi yasaklamak. Yapamazsın, edemezsin veyahut da evet evet buyur yapabilirsin. Aa içeri gelebilirsin gibi can'i kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Hemen hemen vücut dilimizi bol bol kullanarak cümleler kuruyoruz. Benim verdiğim materyalleri, dokümanları, çevirileri kullanabilirsiniz. Bittiği anda sizin durmanızı engelleyecek hiçbir şey yok. Tekrar devam edin. Kafanızdan, işkembe kübradan cümleler sallayın. Deyin ki mesela I can speak. Ben konuşabilirim. I can run. Ben koşabilirim. I can not walk. Ben yürüyemem. Vesaire vesaire. Ama bunları yaparken vücut dilinizi kullanırsanız sizin için çok çok daha hızlı bir süreç olacak. Haberiniz olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yedinci derse atlıyoruz. Hemen.